Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızdan kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim. Şöyle bak, çok güzel yeni gelecek e, peşte, plaj havlularını da bulduk arkadaşlar. yüz kırk dokuz lira. Bak lan.
Bu şeymiş, jakarlı plaj havlusu.
Heh, jakarlı
Bak hatta deseni de var. Şöyle palmiye ağaçlı desenli. O da bak senin elindeki de desenliymiş. Şöyle e, kuşmuş var böyle, martılar, balıklar falan var.
şey. Şu şöyle bak.
Aynen. Ha, bakalım başka.
Desenleri farklı. O ne elindeki, o da güzel.
Bu da aynı.
Bak o da aynı bunun deseninden.
Yani fiyatları aynı. yüz elli lira.
Ama renkleri de çok güzel. Baksana şunların renklerine.
Şunları gördün mü?
Oo, onlar da çok güzel. Bayıldım.
Şey bir de ölçüsünü söyleyeyim. yüz elliye yetmişe yüz elli. Bak mesela bu da şöyle.
yetmişe yüz elli.
Açık hali böyle.
Şu da böyle. Bu da şeyli. Şöyle.
Aynen gemici şeyi var üstünde.
Bir şey diyorlardı buna da şimdi aklıma da gelmiyor. Ha, gemici şeyi var.
Bak renkleri şahane. Bunları da erkenden bulduk. Şoka gelmiş bizim şoka. Ee, bir sürü farklı rengi var gördüğünüz gibi. Jakarlı plaj havlusu diye geçiyor bunlar da.
Resim çekeceğim mi?
Evet çekeceğim. Şöyle bir tut.
Bak şu ikisi çok güzel. Sebze meyve bıçağı da geliyor arkadaşlar. otuz iki doksan beş. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Nerox'muş markası. Bakayım şöyle. Bak şurada.
Aa, yeşil rengi çok güzel.
Bakayım başka var mı? Hmm, başka yok da sanırsam. Bir de pembe olsaydı. Güzel bir pembe.
Yok sanırım değil mi?
Siyah var. Aa, siyah zaten var. Bakıyorum. Şöyle şahane üç renk bulduk. Harika.
Bu, bu da yeni gelmiş.
Ha.
Kadın bol paça pantolon.
Ha. Evet, şöyle kadın bol paça pantolon gelmiş arkadaşlar.
Bunun fiyatı sanırım yüz elli lira olabilir.
Bakayım. Heh, yüz elli lira bunlar. Ay ne güzel. Bak ne güzel giyilir bunlar yazın. Gördün mü?
Hı hı.
Alabiliriz bunlardan. Bir de bir de onun siyahı var.
yüz elli lira. Bir de siyah rengi var sanırım. Aa, çok güzel.
Bak her şeye uyar bunlar. Siyah. Harika. Şeyleri, bedenleri ne bunun?
Ee, bakalım.
X L.
L X L yazıyor.
Hmm, güzel. Bayağı da büyük bedenler yani. Gelmiş arkadaşlar şoka. Bayıldım buna. Çok güzel. Nevresimi iki yüze iki yüz yirmi. Yastık kılıfları da elliye yetmiş. elliye yetmiş. Söyleyemedim pardon.
Hı hı.
Çok güzel.
Bu da yeni gelecek ürünlerden, erkenden bulduğumuz için fiyatı yok. Ama biz bulduğumuz zaman altına yazacağız.
Çok güzel ama rengi falan.
yüzde seksen pamuk, yüzde yirmi polyestermiş. Onu da belirteyim.
Evet, güzel çift kişilik pike seti gelmiş arkadaşlar. Ee, yüz seksene iki yüz yirmi, elliye yetmiş de yastık kılıfı var. iki adet var yastık kılıfları. Çok da güzel bir ürün. Bak, bunlar da
Erkenden bulduk bundan.
yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı, fiyatını da bulunca ekleyeceğiz. Bir döndürür müsün?
Tamam.
Şöyle yüzde seksen pamuk, yüzde yirmi polyestermiş. Onu da belirteyim.
Ha, yüzde seksen pamuk olması da güzel.
Hı hı.
Bayağı güzel bir şey yani. Terletmez insanı.
Aynen.
Bak şöyle dört bölmeli dolap düzenleyicisi de geliyor arkadaşlar. Bu da erkenden gelmiş bizim şoka. yirmi dört çarpı yirmi dokuz altmış dört santim. Şöyle. Bunun fiyatı da yok. Bulduğumuz zaman söyleyeceğiz. Çünkü yeni ürün. Altına da yazarız. Şöyle. Bu da güzel yeni ürünler. Bunlar da çok güzel. Bak bunlar da yeni gelmiş.
Şey bunlar Paşa Bahçe'nin.
Kaç cc?
Yani altmış cc yazıyor sanki.
Ha öyle.
Ne bileyim altmış mı doksan mı ne yazıyor?
altı yüz müdür?
Yok bence bu altmış cc değil, başka bir şey. O hı hı, başka bir şey o.
Bu yarım kilo falandır. beş yüz yani. beş yüzdür. beş yüz.
Bunun da fiyatını bulunca yazacağız. Çünkü şu anda etiketi yok.
Çünkü belli. beş yüz, beş yüz cc bunlar.
Yeni olduğu için. Evet yarım kilo bu bence de yarım.
Hı hı. Yazmıyor ama ben tahminim öyle. Şöyle bak açılıyor. Çok güzel.
E şöyle koyalım. Gel.
Aa, çok güzelmiş.
Şöyle.
Bunlara bayıldım. Dur. Şöyle.
Ay.
Birini şöyle getir getir.
<laughs> Değil mi? Birini dik tutuyorsun, biri... Burası pek şey değil demek. İyi değil.
Bak. Yo iyi de biz koyamıyoruz. Bak şimdi iyi.
Ha evet şimdi oldu.
Bak şunlar da arkadaşlar şoka gelecek yeni ürünlerden. Şöyle Paşa Bahçe'nin değil mi?
Evet üçlü.
Üçlü su bardağı. Ee, şeyine bakalım.
Bunun fiyatı yok ama bulunca yazarız mutlaka.
C C'sine bakalım.
Şurada yazıyor.
Kaç?
üç yüz on cc.
Hı.
Modelin adı da şu. Leyla.
Ha, güzelmiş. Şöyle. Şuralarda şey hmm, granüllü. Çok güzel. Bizde var bundan. Bu bardak. Koyalım. Bir de şöyle.
Şu var bir de.
Şöyle var bak. Şu boylarda.
iki yüz yetmiş cc bu da.
Üçlü. Bu da aynı e, marka. Paşabahçe'nin şöyle Leyla. Ne?
Modelin adı aynı.
Aynen şöyle üçlü. Bu da şöyle granüllü. Çok güzel bardaklar gelmiş. Harika. Şöyle Paşabahçe'nin dörtlü kasesi var arkadaşlar. Bu da yeni gelmiş. Paşabahçe'nin bir ürünü. Şoka gelmiş bunlar. yüz seksen beş cc. Şöyle bir bakalım mı? Aa, çok güzel. Dörtlü. Çok şahane. Şöyle. Markası Paşabahçe. Şurada Rain diye bir ismi var. Bu modelin adı.
Hı hı. Şöyle Paşa Bahçe'nin meze tabakları mı deniyor bunlar?
Meze tabakları.
Kayık tabak mı deniyor?
Kayık tabak işte. Şöyle boyutları bakayım. C C'sine baktım da göremedim. Bu şekilde.
Görünmüyor ki değil mi?
Ama çok güzel.
Yeni bunlar da.
Meze de koyulur, şey de koyulur.
Ee, peynir, zeytin ne isterseniz. Çok güzel.
Fiyatını bulunca yine yazacağız.
Çünkü yeni olduğu için fiyatları yok. Bulunca altına yazarız. Ya da söyleriz size. Şöyle patates ve soğan kapları da gelmiş şöyle. Kovaları diyelim.
Daha doğrusu bunlar yeni.
Yeni gelecek ürünlerden bizim şoka erkenden gelmiş. Şöyle çok güzel patates ve soğan kapları, e, kovaları diyelim. Çok güzel. Bak bunları da ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti.
Metal.
Metal.
Ee, yeni gelecek ürün olduğu için henüz fiyatını bulamadık ama bulduğumuz zaman mutlaka yazacağız altına.
Şöyle de havalı alıyor. Çürümüyor yani patates, soğan.
Hı hı.
Benim de var da benimki bizimki eski de aslında bunlardan alabiliriz. Fiyatını öğrenince altına yazarız.
Şöyle alayım. Bir de bir rengi daha var, onu da göstereyim. Bu beyaz, o da krem.
Hmm.
Döndür.
Bak.
Evet şöyle. Hı.
Bir de şu rengi var. Çok güzel bunlar ya.
Dur.
Çok güzel patates kovaları, patates soğan kovaları şoka gelmiş. Harika ürünler. İki renk gelmiş arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk. Fiyatını bulunca altına yazacağız ya da söyleriz. Bakalım ben bir soracağım kasaya ne kadarmış.
Şimdi bunların fiyatını öğrendik arkadaşlar. üç yüz yetmiş dokuz T L'ymiş.
Ama çok güzel. Bak sizin için gittik sorduk kasada.
Hı hı.
Şöyle.
Şu şeyi söyleyelim.
Tamam.
Pike takımını. Bunun da fiyatını öğrendik.
Bu da dört yüz elli T L.
dört yüz elli lira. Nevresim takımı da yine dört yüz elli lira.
Fiyatlar aynı. dört yüz elli T L.
Hı hı.
Bunları da erkenden bulduk. Fiyatlarını da öğrendik.
Aynen. Bu şekilde.
Bu şekilde.
Böyle ütü masası kılıfları var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Evet, bunlardan almıştım ben. Bak güzel oluyor bunlar.
elli yüz kırk santimmiş ölçüsü.
Tamam.
Ee, bunun da fiyatını bulunca ekleyeceğiz. Şöyle gösterelim.
Şöyle zaten elliye yüz kırk ölçüleri.
Hı hı. Böyle hurçlar da gelecek. Bak bunlar da baskılı maxi hurçmuş.
Hmm, şeyler ölçülerine bakalım.
Şurada yazıyor altmış dört, kırk bir, otuz beş santim.
Böyle piti kareli.
Hı hı.
Güzel. Zaten fiyatlarını bulunca yazacağız.
Şuraya, şuraya eklerim. Tamam.
Aynen.
Başka bir sürü hurç çeşidi var.
Çok var, çok.
Bak mesela şöyle yavaş yavaş göstereyim.
Hepsini göstereyim.
Ben altına yazacağım zaten. Şöyle bir tane çok amaçlı kutu var. Bu da otuz, otuz, otuz santim. Yani kare. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı şuraya eklerim.
Tamam. Bakalım şöyle.
Şöyle e, akordeon düzenleyici var. Bu da small boyuymuş. kırk bir, on bir, on iki santim. Böyle çorap morap koyuluyor bunları şuralara falan.
Hı hı hı.
Bayağı güzel, her yeri topluyor yani.
Güzel.
Sonra başka? Dur bakayım.
Şu da var. Bunu söyledik mi?
Hmm. Ha. Evet evet, onu demin söyledik, kutu.
Tamam.
Şu akordeon düzenleyicinin bir de medium boyu var. O small boydu. Bu kırk üç, on beş, on dört santim.
Tamam. Bak şu pencereli, bunu söylemedik.
Hmm. Evet.
Bu da baskılı pencereli hurç. Ee, altmış dört, kırk bir, otuz beş ölçüleri var. Çok güzel hurçlar bak.
Hı hı.
Piti kareli, kareli.
Bakalım başka ne var farklı.
Orada.
Aynısı.
Aynısı şu.
Heh.
Şu kesin farklıdır. E bunun ne olduğunu anlamadım.
Bu farklı. Bunun şeyi yok ki. Ölçüsü yok.
Dur bakayım, şurada yazıyor.
Yazıyor mu?
E, maxi, baskılı maxi hurç kulplu yazıyor.
Tamam.
Yani ölçüsü falan nerede yazıyor bilmiyorum.
Farklı.
Neyse bulursak gösteririz.
Tamam.
Şu kutuları zaten söyledim. Baskı bir dakika. Şunu şöyle göstersem daha iyi olacak. Bir saniye. Şurada şey var da. Açık bir yer. Baskılı mega hurç. Bunu söyledik mi?
Bilmiyorum ki.
yetmiş yok, yetmiş dört kırk altı kırk altı.
Yok, bunu söylemedik. Ne güzel kuşlar gelmiş. Çeşit çeşit.
Başka? Bakayım. Şöyle döndürelim.
Bunlar aynı mı?
Bunun, bunun aynısı.
Şu ne şu alttaki?
Bu farklı.
Bir ona bir bakalım.
Ha, bu, bu da farklı.
Tamam, onu da söyle.
Baskılı baza altı hurç orta boy. altmış dört kırk beş yirmi iki.
Onu söyle. Öbürünü de söylemedim. Dur, şuna geldim de. Bunu da söyle tamam.
Mega kutulu hurç.
Güzel.
altmış kırk otuzmuş bu da. Sele'nin tabakları var. Bunlar da elli lira. Burada da ne alırsan elli lira.
Bunlar da elli lira. Bak şöyle. Pasta tabağı var. Arkada yemek tabağı var. En arkada da kaseler var.
Kase. Aynen.
Dur bakayım, ben geçeyim oraya olmalı.
Şöyle göstereyim.
Kaseler en arkada. Böyle paspası var. İkili set. kırka altmış, altmışa doksan santim. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle bir bakalım mı? Şöyle. Şöyle iki adet var.
Şöyle Paşa Bahçe'nin bardakları gelmiş. Burada da ne alırsan yüz lira.
Şöyle bir gösterelim. Ay çok tatlılar. Şu ikisi değil mi?
Aynen ikili.
İkili yüz lira. Hmm, yeşil yeşil.
Şöyle yola tutalım mı? Çünkü şey burası pek güzel durmuyor da şöyle.
Çok güzel.
Hı, böyle göstereyim size.
Bak bak çok güzel. Kalın kaliteli bir cam. Güzel yani.
Şöyle Paşa Bahçe'nin ikili dondurmalıkları da gelmiş. Bunlarda da yine yüz lira fiyat. Ne alırsan.
yüz lira.
Aynen. Baksana ne kadar güzel ya.
Güzel güzel dondurmalıklar. Bayağı güzel.
yüz yetmiş C C'ymiş bu arada.
Hmm, şuna da bir bakalım.
Dörtlü o galiba. Kapaklı.
Bu da yüz lira.
Paşa Bahçe'nin.
Hmm. Tamam, şöyle bir bakalım. Şunlar çok güzel.
Şöyle.
Kapaklı. yüz liraya da çok uygun, dört tanesi.
C C'si
Kaç bakalım. iki yüz yetmiş C C.
iki yüz yetmiş.
İçinde dört adet var.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Burada da ne alırsan yüz lira.
Aa, güzel. Güzel kampanya. Bak ne alırsan elli lira köşesi var. Bayıldım bunlara. Şöyle size gösterelim. Mesela şöyle süzgeçler. elli T L. Şunlar ikili mi üçlü mü? Üçlü. Bunlar da elli T L. Şöyle arkada şöyle farklı modelleri de var.
Çok güzel. Şunlar da elli T L.
Cam.
Cam.
Paşabahçe'ninmiş. İyi.
Paşabahçe'nin. Baksana ne kadar güzel. Süper.
Şu bardaklar altılı. Glass for You markasına ait çay bardakları.
Şöyle bir yakından göstereyim. elli lira.
Aynen. Ne alırsan elli.
Bence süper fiyat.
Şunlar da elli.
elli.
Şöyle kapağında böyle çiçek şeklinde şey var. Çok güzel bir figür var. Ee, ne yazıyor? bin iki yüz mililitreymiş bu arada.
Hmm, zaten şunlar fırçalar.
elli aynen. Onları gösterdik zaten.
Onları göstermiştik.
elli lira bunlar da. Bak tabaklarda.
Tamam.
Buradan da şöyle göster.
Şu mat.
Heh, lastik var içinde. elli lira bunlar da.
Güzel. Şunlar da elli lira bak şu. Şu şişeler. Şöyle az önce göstermiştik paspaslar. iki yüz elli T L'ymiş onun fiyatı. Bak şurada. İkili. Bu şekilde. Dokuzlu askılıkların fiyatını bulamamıştık da burada bulduk. kırk dokuz doksan beşmiş bunların fiyatları da arkadaşlar. Bak şöyle kamp tabureleri var. doksan dokuz liraymış bunlar. Şunlar var. Kamp sandalyesi rejisör. iki yüz seksen dokuz liraymış bunlar. Şunlar da plastik sandalye, piknik sandalyesi iki yüz doksan dokuz lira. Şu altındakiler. Bak.
Ha şöyle çantalı olanlar.
Çantalı. Bizim de var ya bundan. Şunlar. Üç çeşit şey var. Şunlar ne şunlar?
Tencere.
Tamam, onları da söyleyelim. Dur bakayım. Nasılmış onlar?
dört yüz kırk dokuz lira derin tencere yazıyor.
Hı. Kaç santim? yirmi dört santim.
yirmi dört.
Şöyle fiyatını söyledik. Bir de şu var. Bir de şunu söyleyeyim. Çok güzel tencereler gelmiş.
Bu da karnıyarık tenceresi dört yüz yirmi dokuz.
Kumsalın. Bu sığ tencere. Bu da yirmi dört santim.
Hı hı.
Şu derin, şu sığ.
Aynen.
Güzel. Tekrar koyayım.
Şunlar da var. Bak.
Bebişler de çok güzel.
Fiyatlarını bulamadım.
Dur bir göstereyim şöyle yakından. Şunu. Şu kırmızı kafaya bak ne güzel. Çok güzel. Böyle sarı kafa var, mavi kafa var.
Bir de şöyle half piece'ler de gelmiş. Acaba bunların fiyatı ne bilmiyorum ama.
Mavi saçlı pardon. Mavi saçlı, sarı saçlı.
Şöyle göstereyim birkaç tane. Aa, bir sürü bir şey değil mi?
Bak bir sürü.
Bak üç kutu var. bir, iki, üç.
Üç kutu. Bak çocuklar bunlara bayılır.
Burada bayağı çeşit var.
Erkek çocukları.
Evet.
Baksana bir sürü. Bunlar hep yeni.
Çeşit. Şuna bir bakabilir miyim? O neymiş?
Otobüs de var bak.
Ay çok iyi bunlar. Acaba ne kadar?
Şöyle fiyatları sormak lazım. Sorarız. Şöyle.
Bir sürü arkadaşlar şöyle.
Bir sürü kutu kutu. Şöyle bak siyah limuzin mi ne bu?
Batman'in arabası galiba öyle bir şey.
Hmm. Bak kırmızı araba. Çok güzel. Bak. Şöyle göstereyim hepsini. Çok güzel. üç yüz liraymış bunlar. Şöyle şunları göstereyim size. Şuna bayıldım bak. Çok güzel. Şöyle şu bebekler var.
Baksana. Çeşit çeşit bebekler. Hemşire. Harika.
Şu Hot Wheels'ler de yüz liraymış bu arada bunlar.
Evet, onların fiyatı da yüz liraymış. Şunlar ne?
Yastık.
Ha.
Bir bakalım, onlar da yeni.
Bence bunlar yeni.
Aynen.
Ama ne kadar ki fiyatları bilmiyorum. Şöyle. Yastık, yastıklar var.
Dur döndür bakayım. Visko dolgulu yastık.
Bunlar da yeni ürünlerden, yeni gelecek ürünlerden. Şunu, şu ne ki?
Amerikan servis ikili.
Evet, bunlar da yeni. İkili supla. Ee, çapı kaç?
Hırçıllı. otuz üç.
otuz üç mü? Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatlarını şimdi öğrenince altına yazarız ya da söyleriz.
Hı hı.
Bir de şurada şöyle bir yastık var bak. Bu aynısı mı? Yok.
Yok, bu farklı.
Bu da güzel.
Klimalı yastıkmış bu.
Hah, klimalı yastık. Klimalı. Güzel yastıklar. Elbise askısı da geliyor. dokuz adet. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle güzel bir ürün. Göster bakayım şöyle.
Güzelmiş.
Fiyatını bulunca yazarız altına.
Şöyle pipetleri de renkli, yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle bak. Şuna bakalım. Başka deseni var mı acaba? Bakalım. Şunu kutuyu çıkartalım da. Bakalım şöyle. Aynı mı? Bak hepsi farklı. Şöyle gösterelim desenlerini. Şöyle. Aa, en güzeli bu. Bak. En sevdiğim. Bir de şu var. Bu da güzel. En güzellerini arkaya koymuşlar. Güzel. Şu kırmızıymış. Kalpli. Bunu da gösterelim. Böyle bak çok güzel minderler geliyor şoka. Çok güzel. Bak şunun çizgilisini, çizgilisi de var burada. Bir de böyle pembeleri var. Bunların fiyatlarını yazıyor muydu?
Bilmiyoruz ama
Neyse. Aa, yeşil de varmış.
bilin, yani öğrenince yazarız.
Öğreneceğiz. Sonra öğreniriz. Çok güzel. Bayıldım şunların renklerine. Bak. Başka da var belki de. Yok mu da?
Hı hı.
Şu yeşiller çok güzel. Bak. Gördün mü? Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Şöyle fiyatlarını da öğrendik. Fiyatları yoktu ama yirmi beş T L'ymiş.
Paşabahçe'nin cam kaseleri.
Çok güzel.
Kapaklı.
Bak şöyle çok güzel deniz çantaları da gelmiş şoka. Şimdi bunun fiyatını da öğrendik. iki yüz liraymış. Bak bunun farklı bir rengi daha var. Onu da gösterelim. Geçen bulamamıştık fiyatını.
Hı hı.
Bugün bulduk. Bu da iki yüz lira. Bu da. Çok güzel çantalar. Bunlardan alacağım. Çok güzeller. Bak arkadaşlar bu piknik sepetini de bulduk. Fiyatını e, öğrendik daha doğrusu.
Sorduk sizler için.
Sizler için sorduk, öğrendik. üç yüz lira.
üç yüz.
Şöyle. Onu ben bir yerleştireyim de.
Bir de onun bak bu rengi de var. Bunu da göstermiştik zaten.
Şöyle bak. üç yüz lira.
Hı hı.
Bunu yerleştirmek gerekiyor da ben şimdi şöyle ben şimdi yerleştirmeden gösterdim size.
Bir dakika yanlış oldu. Ha, şöyle göstereyim. Hı hı, tam oturtmadık.
Oturtmadım. Şöyle.
Şu rengi de var, çok güzel. Bak.
Hmm, Dur onları da gösterelim. Peki. Bir de bir rengi daha var değil mi?
Hı hı, turuncu.
Tamam. Güzelmiş ha.
üç yüz T L bunlar. Çok soran olmuştu geçenki videomuzda. Çünkü o zaman da fiyatını bulamamıştık.
Şimdi sizler için
Sormuştuk ama o zaman görünmüyordu kasada da.
o zaman görünmüyordu da.
Hı hı. Şimdi görünüyor, o yüzden söyleyelim dedik.
Bak şöyle. Bak ne güzel.
Ters oldu.
Şöyle.
üç yüz T L bunun da fiyatı. Güzel bir piknik sepeti, rengi falan çok hoş. Fosforlu gibi böyle.
Çok güzel. Fosforlu gibi. Öyle bak şöyle rengi. üç yüz lira fiyatı da. Zaten çok sordunuz. Biz de öğrendik sizler için. Arkadaşlar bunu da çok sordunuz. Geldik tekrar sorduk. Sizler için öğrendik. Yoktu fiyatları. Yeni ürün olduğu için. yüz elli liraymış bunlar da.
Hı hı.
Bak şöyle kaç adet var içinde?
Piknik seti otuz parça, altı tabak, altı bardak, altı kaşık, altı çatal, altı tane de bıçak.
Bunun farklı rengi de vardı da onu şimdi bulamadık. Bakın bulursak yine gösteririz.
Hı hı.
Yeşil gibi vardı değil mi bir de?
Aynen, yeşil vardı, iki rengi vardı zaten.
He he. Şöyle bak, bunların da fiyatlarını sizler için sorduk. Öğrendik.
Bakın şöyle e, pompalı termoslar var. Bunlar da fiyatını bulamamıştık. Şu an bulduk, üç yüz T L.
Bak şöyle çeşitlerini gösterelim. Çok güzel.
Hı hı.
Bir de şu var. Dur bir tane daha, bir model daha var.
Yok, ikisi aynı.
Şu değil mi?
Bunun aynısı o.
Ha, aynı.
Bak aynı şu tarafı şöyle göstereyim.
Evet evet aynı aynı. Şöyle iki model gelmiş.
Şunların da fiyatını öğrendim bu arada.
Onlar da söyle.
yüz elli lira bir litre.
Tamam. Çünkü bulamam.
Fiyatını bulamamıştık. Çok sordunuz. E, o zaman işte böyle. Hmm.
Tekrar geldik. Bunların fiyatlarını öğrendik.
Güzel.
Güzel ama bak. Şu mavi de var. Şu maviye bittim. Çok güzel. Termos. İçleri de şey değil mi bunların? Çelik. Bakalım şöyle. Bak gördüğünüz gibi çelik.
Şöyle piknik setinin yirmi üç parça iki katlı kare piknik sepetinin setinin daha doğrusu sarı rengini de bulduk. Bunları da erkenden bulduk. Şoka gelecek ürünlerden. Fiyatı da iki yüz yetmiş dokuz lira. Bunun bordo rengini göstermiştim. Şöyle bir tane sarı rengi var. Bir tane de onu da göstereyim. Bir saniye. Şöyle pembe rengi var. Bardakları, kaşıkları, çatalları, tabakları bu şekilde görüyorsunuz zaten. Kapağını da açmışlar. Şöyle geri koyalım. Bunları da erkenden bulduk. Bizim şoka erkenden gelmiş. Güzel ürünler. Şöyle plastik e, çift renkli süzgeçlerle gelmiş. Bunlar da güzel görünüyor.
Şöyle fırçalar da var. Bunların da fiyatlarını bulunca yazacağım. Hepsi yeni ürün. Erken geldiği için henüz fiyatlarını koymamışlar. Şöyle bir tane de çok amaçlı banyo sepeti gelmiş. Bunun fiyatı da yetmiş beş lira. Şöyle göstereyim size. Bu da yeni ürünlerden. Bu da temizlik fırçası diye geçiyor ama bunun da fiyatını bulamadım. Bulduğum zaman yazacağım. Şöyle şeffaf dirim kaseler de gelmiş. Bunlar da yeni. Mesela şunun fiyatına bir bakalım. Bu üç nokta altı litreymiş. Ee, bunun fiyatı yazmıyor. Şu küçüklerin fiyatı var da bir nokta altıya kadar fiyatlar var. Bulunca yazacağım size. Böyle renkleri var. Dur bakayım. Bir de yeşili var sanırım. Heh, küçükleri bunlar bak. Bunların fiyatı yazıyor. Bu mesela dört yüz elli mililitre on dokuz doksan beş. Şöyle.
Şöyle şoka çelik saklama kapları gel- gelecek arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bu on dört santim olan yüz liraymış. Şöyle e, şu da gördüğünüz gibi on, on sekiz santim çelik saklama kabı da yüz yirmi miydi?
Hı hı.
Şu yüz yirmi lira, şu da yüz lira. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk.
Şöyle şuradan da göstereyim.
Şunlar Paşabahçe'nin e, su bardakları arkadaşlar. iki yüz cc yirmi beş lira. Geçen de fiyatını bulamamıştık. Bugün bulduk. Güzelmiş bu da.
Sinbo'nun çay makinesi var ama bunun fiyatı yazmıyor.
Yazmıyor. Gene de biz gösterelim. Gene bulursak bulduğumuz zaman size ya söylüyoruz ya da altına yazıyoruz. Ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane doğrayıcı gelmiş arkadaşlar. beş yüz wattmış. Paslanmaz çelik, dört bıçaklı robot şey. Ne diyorlar buna ya?
Robot robot.
Robot işte, söyleyemedim de aklıma da gelmedi. Fiyatı var mı bunun?
dokuz yüzmüş.
dokuz yüz lira. Bak şöyle. Şuradan çıkartayım da şöyle göstereyim. Şöyle içinde zaten beyaz renkte. Bu şekilde. Şöyle bak, Sinbo'nun mikser seti var arkadaşlar. Şu. bin yüz doksan dokuz liraymış bu da. Baksana ne kadar parçası var. Bir sürü.
Hı hı.
Bu şekilde. Paşabahçe'nin ikili dondurmalıkları geliyor. iki yüz cc yetmiş beş T L. Bak şunlara bir bakalım yakından. Paşabahçe'nin bir ürünü. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Şahane ürünler baksana.
Dori'nin şeyleri gelecek arkadaşlar. Dori nokta, Dori'nin markası bir nokta dokuz litre termoslar.
Termos.
Şöyle bir gösterelim. Ne güzelmiş renkleri.
Ay bu ne kadar ağırmış.
Bir bakın başka rengi varsa onu da gösteririz.
<laughs> Şunu koysan oraya.
Bunu mu?
Evet oraya.
Ver koyayım.
Tamam.
Daha güzel çıkar. Onun farklı rengi varsa onu da gösteririz.
Şurada bir kutusu daha var.
Hmm, tamam bakarız ona.
Bakarız şimdi.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden arkadaşlar. Şoka piknik setleri de geliyor arkadaşlar. A yüz bire gelmiştir. otuz parça. Bunun fiyatını bulunca söyleriz size. Şöyle bak bir de sarısı var.
Alayım onu.
Dur. Aa, güzelmiş. Bak. Şu sarısını da göstereyim size. Şahane. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bunları da erkenden bulduk.
Fiyatını da bulunca ekleyeceğiz.
Yazacağız aşağıya ya da söyleriz.
Heh, şöyle göstereyim.
Bak şunların güzelliğine bak, ne güzel. Şöyle bak, saklama kapları da geliyor. üç bölmeli. iki yüz otuz yedi çarpı yüz elli üç elli iki santim. Bir bakalım mı şuna da?
Bakalım. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Tekrar koyarız gene. Bak çok güzel.
Hı hı. Açacağım da şeyini.
Hmm, üç bölmeli. Versen bana, ben açarım. Benim işim yok.
Tamam. Bölmeli zaten dediğimiz gibi.
Şöyle bak. Ne güzel.
Bunu da erkenden bulduk. Fiyatını da bulunca yazacağız.
Ne tatlı renkleri var. Hmm. Terlikleri de gelecek. Ee, fiyatlarını bilmiyoruz ama şöyle çok da güzel bak. Poşetin içinde şimdi açılmıyor bu. Bu şekilde. Şöyle bak, plaj çantaları da geliyor. Ne kadar güzelmiş bak. Kaç para? Fiyatını söyleriz sonra. Bak şunun saplarına bakayım. Ha. Şöyle.
Yeşil. Ay çok güzel bu. Bir de bunun pembesi var. Onu da bir açalım. En son yine koyacağız.
Bak şöyle. Tabii şöyle koyarız yerine. Bir de şunlar var.
Hı, şahane değil mi bunlar?
Çok güzel. Ben fiyatını bir sorayım. Bir tane alalım bundan olmadı.
Değil mi?
Hmm.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Piknik örtüleri.
Şunların güzelliğine bak. yüz elli beşe yüz elli beş.
Hı hı. Ekose gibi böyle şeyleri, desenleri.
Çok güzel. Şöyle üç çeşit gelmiş. Şunların güzelliğine bak.
Şahane renkleri ya.
Ne güzel şeyler getirmişler değil mi?
Hı hı.
Baksana. Şöyle koyalım. Kaldırayım mı yukarı?
Olur.
Şöyle bak.
Tamam böyle.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Ne kadar güzel. Pipetli bardak. Fiyatları yok ama. Dur bulunca yazarız.
Hı, şey çocuklar için galiba genelde böyle e, desenleri falan şey gibi değil mi? Çizgi film şeyleri gibi.
Hı hı. Karakterleri gibi.
Hı hı. Çocuklar için galiba bu.
Vallahi bak bir de şu.
dört yüz mililitreymiş bu arada.
dört yüz milimetre pipetli.
Hı hı.
Güzel. Hı.
Çok güzel değil mi? O var, o var şu.
Bu var. Hı.
O şu.
Şu. Ne güzelmiş bunlar ha.
Bu da şeymiş. Acil durum kamp lambası. Acil durum ve kamp lambası. Yeni.
Hmm, ne güzelmiş. O da yeni gelecek ürünlerden bak. Ne güzelmiş.
Bunlar da yeni gelecek kaselerden. Kaçlı bunlar? Şöyle bakalım.
Paşa Bahçe'nin e,
Kaç cc?
okuyamıyorum.
Neyse tamam.
<laughs>
Bu büyüklükleri böyle. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı yazıyor mu bunların? Yeni ya.
Yok, yazmıyor.
Paşabahçe'nin bir ürünü. Fiyatı gelince yazarız altına.
Şu termoslara bakalım. Bak bunlar da yeni.
Aa, bak.
Şahane termoslar gelmiş.
Şahane. Bak şunları bir gösterelim size.
Yeni bunlar.
Şimdi yeni geldi.
Heh, şuraya koy.
Bak şunun güzelliğine bak.
Evet. Şahane. Şunu da koyarsan en sonunda şey yaparız. Yine aynı şekilde koyarız.
Tabii tabii güzel. Bak şunların güzelliğine bak. Satışta olsa bak çok güzel. Alırdık.
Hı hı.
Şu an satışta değil.
Bak, bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden bir litre termoslar. Renkleri şahane değil mi ya?
Çok güzel. Tam böyle yazlık. Harika.
İçine bakacaktım da.
Dur bakalım nasıl açılıyor bu? Ha şöyle. İçi. İçi böyle bak.
Güzel.
Çok güzel.
Evet.
Vallahi güzel. İçi şeyli. Ee, heh, izolasyonlu.
İzolasyon mu?
Sıcak koyduğunuz sıcak kalıyor.
Hı hı.
Soğuk koyduğunuz soğuk. Ay bunlar çok güzel. Boya rulosu da gelecek. yirmi santimmiş. yetmiş liraymış bunun fiyatı. Bunun küçükleri de olacak. Dur bakayım onları bulursam.
Şöyle göstereyim.
Bir saniye. Şu termoslar da çelik termoslar iki litreymiş. Fiyatı dört yüz T L. Ama ne güzel değil mi?
Bir de bunlar çok işe yarıyor. Bayağı yani şeyi iyi. Sıcak tutması uzun süre oluyor.
Bizde, bizde de var ya aynısı.
Hı hı. Alayım onu ben.
Bak bunlar çok güzel çelik.